Bu dünyanın böyle, bu haliyle, yaşadığımız bu sistemiyle devam etmesinin sonu gelmelidir. Sanıyorum biz bütün dünya olarak artık, yani %99'u dünyanın herhalde böyle bir dünya istemiyoruz. Başka bir dünya istiyoruz. Onun için buradayız. Bunu önce Kuzey Afrika'daki dostlarımız yaşadıkları gibi bir ülke istemeyerek bizi dile getirdiler. Sonra İngiltere'de yüzlerce bin kişi sokağa döküldü ve onlar da bunu dile getirdiler. Ama önce Batı dünyası bunun kendileriyle değil de demokrasi isteyen Arapların bir hareketi zannettiler ama çok geçmedi. Bu okyanusun öte tarafına sıçradı. Önce İngiltere'deydi. Aslında 300 bin kişi Arap Baharı'nın hemen sonrasında sokağa dökülmüştü ama Occupy Wall Street'le birlikte aslında bu ateş önce Amerika'ya, oradan da döndü dolaştı, bütün dünyaya düştü.
Devletlerin bize uyguladığı sansüre karşı bir ayaklanma diyelim. Uykudan uyanma. Bence hayatımızı çok ciddi şekilde riske atıyor. Yaşam özgürlüğümüzü elimizden alıyor sansür başlı başına her açıdan ve her anlamda. O yüzden aslında bu sansüre karşı bir sınır aşma diyebiliriz.
Aslında bütün kandırmacalar hep demokrasi adı altında yapılıyor. Ve bir de şöyle deniyor. Sistem bize diyor ki en iyi ideal yönetim şekli demokrasidir. Ve herkes bunda hemfikir oluyor. Oysa ki başka bir sistem bulunabilir. Neden bulunmasın?
Bu tarih, bu mücadele tarihi var. Onun için 14.
İnsan 7,5 milyar insanına da güvenemez.
İşte bu ama bu büyük bir sınav.
Her insandan her insana değişir bu.
İşte diyorum ki biliyorum tabii ki. Bu büyük bir sınav. Bu sınavı veremezsen yok olursun. Yaşam sınavı çok basit.
Özgürlük ve bu equality için beraber insanlar beraber daha iyi yaşamak için burada geldim ve bence hepsi insanlar özellikle bu taraf, bu İran, Türkiye, Suriye, Irak ve hepsi ülkeden beraber bir mücadele istediği için bir tip şey istiyorum.
Birbirimize zarar vermemek noktasında birleşelim. Yani şu bir zarardır. Gerisi önemli değil.
Yani bunu yapabilmemiz lazım. Siyasi kimliklerden kurtulup direkt bizim insan yaşamına önem vermemiz lazım.
Tekrardan şu tek olmayı, belki sınırların ötesine ulaşıp bütün dünya ile birlikte tek olmayı becerirsek, belki hayal, belki ütopya ama buna inanıyorum. Zamanının geldiğine inanıyorum.